Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF 1 oynayacağız. FNAF 1 bir korku oyunu, bakalım nasıl oynayabileceğiz. Evet, başlattım. Yeni bir güvenlik aranıyor. Monitör kameraları, güvenlik, equipmentler, animatronikler var. Tamam. Bakalım geçebilecek miyim? Aa, bakın arkadaşlar. Galiba bunu yapabiliyoruz. Bu. Boyu yapabiliyoruz.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Ah, arkadaşlar galiba basit olacak bu gece. Bak gördüğünüz gibi normal normal normal, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, yok yok yok.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Foxy'ye baktık. Yok hiçbir şey.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Bekleyeceğiz.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Evet arkadaşlar, yine basit.
They used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite in 87.
Galiba birinci gece olduğundan bahsetti. Bu gece jumpscare yemeyeceğim.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ah, bekleyeceğim mecbur.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Tekrar rastgele basıyorum, bakalım ne olacak.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Bakalım kimse yok yine.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Işık tutabiliyor muyuz? Hayır.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Evet arkadaşlar.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Galiba mükemmel bir gece olacak. Bu gece yenecek miyiz? Bence yeneceğiz. Siz ne diyorsunuz?
Gotta conserve power.
Yorumlara yazın.
All right, good night.
Aa, Bonnie gitmiş. Nerede acaba? Düşünüyorum ve düşüncelerim gelişti. Bonnie şu anda uzakta, tamam. Her daha gelmesin. Buradan da gitmiş. Heh. Şimdi bu da bakalım bir kişi daha gitmemiş. Bonnie orada duruyor. Normal. Foxy'ye bakalım. Foxy orada. Bonnie orada. Chica, Freddy orada. Ya basit bu gece. Yeneriz. Bak gördüğünüz gibi yok. Bonnie başka bir yere gitmiş. Nereye gitmiş olabilir? Bilmem. Of. Oo, görüyorsunuz. Bonnie. Bonnie. Ne oldu? Ne oldu? Neden bütün kameralar bozuldu böyle? Gitti. Hangisi Bonnie? Hayır, hayır, hayır. Nerede bunlar? Oo. Şurada bu var. Chica gitmiş, Chica gitmiş, Chica gitmiş. Nerede olabilir, nerede olabilir, nerede olabilir? Chica gitti. Bonnie nerede? Bonnie orada. Tamam, Bonnie orada. Chica mı? Yok, Chica değil. O Chica, Chica. Bonnie nerede? Bonnie, Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie, Bonnie. Bonnie yok, nerede bu?
Arkadaşlar Bonnie yok. Bonnie sağ tarafımda. Bonnie sağ tarafımda. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Oy, Bonnie geldi. Bonnie, Bonnie. Bonnie gitti mi? Gitti mi Bonnie? Bonnie gitti mi? Bonnie hala var. Oo, Foxy geliyor. Foxy'yi tutalım, tutalım. Chica, Chica nerede? Chica. Chica bu. Chica sağımda. Bakayım. Yo, Chica. Chica sağımda değil. Bonnie'ye bakayım. Yok gitmiş. Tamam. İyi gidiyoruz. Bonnie burada. Tamam. Chica'yı bulalım. Chica yok. Bekleyeceğiz. Sağa bakayım. Sağ yok. Sola bakayım. Sol yok. Hı, hı. Foxy de geliyor. O Chica geliyor. Chica geliyor. Chica geliyor. Arkadaşlar zıplayamayız. Ula. Boy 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 boy. Bonnie geldi. Chica geldi. Chica yok. Bonnie hala orada. Tamam. Chica sağda değil. Burada değil. Chica nereye gitti? O Freddy geliyor. Freddy. O Olevasito Freddy Fazbear. O o o o o o o o o. Demek ki. Hı. Yoksa Freddy geldi. Allah, Freddy geliyor. Freddy geliyor. Bir ses duyuyorum şu anda. Palyaço sesi mi ne? Belki içeriye bir palyaço almıştır. Çocuklar sevinsin, oynasın diye. Sağ tarafında Bonnie var. Hı. Sağ tarafında Bonnie. Hı. Yok yok yok. Sağ tarafında Bonnie yok. Ho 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 ho. Sağ tarafa bakayım. Gelmiyordu inşallah o. Hayır. Şey gitmiş. Gitti. Tamam. Şimdi Chica'ya bakalım. Chica nerede? Chica neredesin?
Evet, yendik. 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 Birinci geceyi yendik. Arkadaşlar, birinci geceyi yendik. Çok güzel. Bu ikinci gece. Bakalım bu son gece olsun. Eğer bunu da yenersem büyük şeyler olacak. Tabi bu daha zor olacak da ben güveniyorum. Ya siz güveniyor musunuz bana? Yorumlara yazın.
Hello? Hello?
Ya Phone Guy olsaydı çok güzel olurdu ya. Bakalım şimdi yerlerine. O ikisi de çoktan gitmiş. Chica bu şey burada, Chica burada. Tamam. Bonnie burada, Chica burada. Daha var gelmelerine. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Hem de çok. Aa. Gitti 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 gitti. Ne geldi buraya? Gitti gitti. Ne geldi buraya? Gözüm burada olacak. Ha, şimdi Chica'ya bakalım. Chica nerede? Chica nerede? Chica yoksa yanında değildir ya. O kadar da hızlı gelemez. Ben düşünmüyorum. Sağ tarafa bakayım. Hala Bonnie var. Yok gibi gözüküyor ama burada bak işaret var. Hı. Kim bu yemek sesini yapıyor? Çatal kaşıkla yemek mi yiyor bir kişinin? Bonnie gitmiş. Tamam. Şimdi bakalım. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Freddy o kadar hızlı gel. O Freddy mi? O Freddy. O Freddy Fazbear geliyor. Bu tencere sesini kim çıkartıyor ya? Sol tarafa bakalım. İyi gidiyoruz. Jumpscare yemem inşallah. Bakalım. Sol tarafında Bonnie var. Pek gözükmüyor ama. Chica iyi. Yok, Chica yok. Yok ya, Chica yok.
Yok yok. Yeneceğiz bu geceyi de. Hey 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 hey. Bak gitmiş. Hiç kimse yok. Orada bir kişi görüyorum. Bunny mi? Bakalım. Bence Bunny'dir o. Yani o kadar da değil de çünkü zaten o. Aa, Bunny geldi. Kaç kere Bunny gelecek bu ya? Her gün geliyor, her gün geliyor. Bıkmadı benden. Hiç, ikisi de gelmiyor Chica ile şeyin. Bu geliyor. Aa bak Chica da gitti. Ama Chica nerede? Chica nerede? Yok. Chica olsaydı ya güzel olacaktı. Ama Chica yok. Chica seni arıyorum. Gitti. Nerede bakayım. Ha. İyi gidiyoruz. 2 AM, 2 AM, 2 AM. 46 güç kaldı. İnşallah Freddy Fazbear bizi şey yapmaz. Tamam arkadaşlar. Bunu da yenersek artık ben bu akşam yani korkudan şey yapacağım ya. Aa bak orada yine şey var. Neydi adı? Ha, Bunny. Biraz sonra bizim kapıya gelecek. Bizim kapıya geldi mi? Biraz sonra gelecek gibi gözüküyor. Bakalım Chica'ya. Chica. Chica? Chica sen burada mıydın? Sabahtan beri seni arıyorduk. Chica. Chica demek ki buradaymış. Gitti. Allah Allah. Nereye gittin? Aa, aa. Çöpü karıştırmıyorsun değil mi? Öyle sesler yani. Çöpü karıştıran bir kişiye benziyor. William Afton belki çöpü karıştırıyordu. <laughs> Ben William. Burayı temiz tutmalıyım. O yüzden çöpü tutacağım. Hey! Oo. Elektriğim gitmek üzere bak. 3 saat kaldı. Dayan elektrik. Dayan özgürlük. Çabuk ol. Arkadaşlar galiba bu zor bir maç olacak.
4 ayağım 2 saat. Ama 26 kaldı gücüm. Sağdan da Chica gelmesin. Chica gelme lütfen, Chica gelme. Chica gelme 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 Chica. Zaten Bonnie var. Gelmeye gerek yok. Yok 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 yok, gelme gelme gelme. Geldi. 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 Aha geldi. Chica geldi. Chica yanımda. Ay. Chica'dan da zaten şey yapmıştım. Chica da geldi. Baksanıza görüntü burada. Gitti. Gitti. 16 değil. Hadi dayanırsın 15. Lütfen. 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 Lütfen artık hiçbir şeye bakmayayım. Bak yine palyaço ses geliyor. Bak geliyor. Duyduğunuz gibi geliyor. Acaba nasıl yapsam? Gitti. Abi kötü haber. Kötü haber. Hem de çok kötü haber. Bu ekran kaydedici yüzünden kapı kapatma tuşuna bastım. Kapı kapatma tuşuna bastığımda ekranın şeyi durdu. Ama 5 AM. İkinci gecedeyim ben. Birinci geceyi geçtim. Oo, geçtim ikinci geceyi. Artık bunu yapacağım. İşte gördüğünüz gibi. Geçiyorum. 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 Kapıyı açayım. Ve yeneceğim. Sadece bir gücüm kaldı. Sıfır olmasın. Sıfır olmasın. Hadi. Ya sıfır oldu. Sıfır oldu. Galiba jumpscare atacak bize. Dur bir sesi açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size göstereyim. Sesi var. En sevdiğim müzik. En sevdiğim ses. Şimdi jumpscare açacak. Ve gördüğünüz gibi attı jumpscare. Şimdi biraz sonra atacak gibi gözüküyor. Ve galiba atacak. Allah attı.